Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, kanalımın ilk videosundayız arkadaşlar. Zooba oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu bilmeyen arkadaşlarımız için Zooba yazıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda ilk video olarak Ollie'yi tanıtacağız arkadaşlar. Elimde böyle bir hesap var. iki binlik. üç kupa eksik arkadaşlar. iki binlik kupa diyelim arkadaşlar. Evet, daha da güçlendiriyorum arkadaşlar. Evet, e, Ollie, Ollie'yi tanıtacağız. Nasıl oynanır, ne kullanır, e, ultisine falan filan arkadaşlar. İşte şimdi e, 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 karakterlere bakalım. Evet arkadaşlar, karakterler böyle. Bildiğiniz Ollie, Shelly, Brock ve Book arkadaşlar. E, en çok kupalı Book arkadaşlar. Evet, e, evet Shelly de var arkadaşlar. E, Shelly. E, arkadaşlar e, Shelly bilmeyen arkadaşlarımız azdır diye düşünüyorum. Ama Shelly'e de bir video yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet, oraya geçelim. Evet arkadaşlar, hızlıca elmasları alalım. Evet, aldık otuz elmasımızı. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Tekli maç arkadaşlar. Hızlı e, Ollie'yi anlatan bir maç arkadaşlar olacak. Evet, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. İşte her şey, tabanca hariç her şeyi kullanıyor. Yani silah kullanmıyor. Evet, böyle fırlatıyor uzağa. Arkadaşlar onun bir özelliği var. Bu özelliğin kötü yanları da var, iyi yanları da arkadaşlar. Mesela e, arkadaşlar mesela arkadaşlar e, yayı böyle fırlatıyor. Uzun, güzel. Ama fırlattığında arkaya çekiliyor arkadaşlar. Bombayı fırlatıyor böyle döne döne ama arkaya çekiliyor. Bunu böyle biraz bekletiyor arkadaşlar. Böyle fırlatıyor öyle uzağa. Tuttuğunda arkaya çekiliyor. Mesela biri kovalıyorsa ve atarsa arkaya çekiliyor. Bu kötü yanı arkadaşlar. Ama mesela arkadaşlar önce bunu alalım. Hızlanmak istiyorsa böyle yapabilir arkadaşlar. Böyle hızlandı arkadaşlar. Ya da arkadaşlar mesela birini, birinden kaçıyor, öyle vurup uzaklaşabilir arkadaşlar. Yani e, gördüğünüz gibi iyi yanları da var, kötü yanları da. Mesela kaçarken kaçarken böyle yaparsa iyi olur mesela arkadaşlar. Ama kovalarken vurursa arkaya çekilir ve böyle kovalaması zor olur arkadaşlar. Ama e, hadi neyse arkadaşlar. İşte iyi bir karakter, kötü değil. Sen önce biraz burada yanalım. Biraz yanalım. Yanalım. Tamam, yeter, böyle hızlandık arkadaşlar. İyi bir özelliği mesela. Görüyoruz burada. Evet arkadaşlar, biraz daha yanalım. Evet. Mesela böyle. Ha, yedi modları yine iyileştim. Yani o gördüğünüz az boşluğu dolduruyor. Pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Şu kalitesi hızlı geliyor. Yine geldi. Zaten çok doldursa yani o çok güçlü bir karakter olurdu yani. Çok güçlülerden. O güçlü tabi ama acayip güçlü olurdu arkadaşlar. Mesela burayı vurdum, öyle arkaya gitti.
Yani birini kovalıyorsan pek hoşuna gitmez ama neyse. Mesela bu öyle silahı alıp vurmak istersen vuramazsın arkadaşlar. Dur benim e, e, canım eksildi. Bak mesela arkaya vurabiliyorum kaçarken. Ha orada güzel silahlar mı var? Sanki beni bekliyor. Burada. Bakalım. Tamam yokmuş. Hızlıca alayım ben. Ay bu da istiyor galiba. Neyse. Ben artık çok güçlü. Benim bir kanımı ben kanımı iyileştireyim. Dönemiyorum. Bomba gitti. Arkadaşlar ateşe girdi. Neyse arkadaşlar. Önce kanımı iyileştireyim. Hızlıca böyle hızlandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aha iyi. Bak çok fazla doldurmadı. Mesela bunu verip kaçabilirim. Öyle. Aha bu. Ay. Gidin. Gidin gidin. Tu arkadaşlar neyse e, yenildik. Güzel bir maçtı. Yani gördünüz, öğrendiniz. Çok çok da güzel olmadı maç. Birinci, ikinci, üçüncü falan. Ee, öyle videoya takılmıştım size göstermek için. Neyse arkadaşlar. İyi bir maçtı. Şimdi konumuza dönelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, gelecek videomuzda gelecek videomuzda challenge'lar yapacağız arkadaşlar. Siz de yorumlara challenge yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok like gelirse e, ve kanala abone olursanız çok çok sevinip gelecek videoyu hemen indiririm arkadaşlar. Challenge'lar yapacağız. Mesela örnek vereyim. Puk. Puku'nun e, ö, öküz var ya öyle koşuyor ya, mesela ultisiyle üç kişi vur. Çünkü vurmak onunla zor, öyle görevler. üç koruma öldür falan filan öyle e, challenge'lar arkadaşlar. Siz de yazabilirsiniz. Ve ceza da olacak arkadaşlar. Cezalar benden olacak yani. E, benden olacak arkadaşlar. E, siz yaz, e, yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Neyse gelecek videoda görüşürüz arkadaşlar. Like atıp kanala e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.